Merhabalar, Workcube Türkiye'den ben Can. Bugün sizlerle insan kaynakları modülümüzü inceleyeceğiz. Bir insan kaynakları olarak kolay kullanım, kullanıcı dostu arayüz ve kolay öğrenebilirliği bir arada sunan ilk yerli web tabanlı yazılım olan Workcube'un ekranları üzerinde inceleyeceğiz. Sizinle birlikte bu yolda ilerleyebilecek doğru bir yazılım aracının insan kaynakları işlemlerini hız katacak ve uçtan uca sizin yanınızda olup destek olacak bir web tabanlı yazılımın en büyük yardımcınız olacağına inanıyoruz. Gelin birlikte insan kaynakları modülümüzün içinde yer alan izin ve mazeret kategorilerini hep birlikte göz atalım. V üç arama yerine izin ve mazeret kategorileri yazıyoruz. Üst kategori, eklemek istediğimiz izin türünün herhangi bir izin türünün altında yer alacaksa seçildiği alandır. Ücretli izin. Konu, eklemek istediğimiz izin türünün adını yazılır. Babalık izni. E-bildirge karşılığı, eklemek istenen izin türünün e-bildirgedeki karşılığı seçilir. Ücretli checkbox'ı, ilgili izin ücretli izinse ilgili checkbox işaretlenmelidir. Yıllık izin checkbox'ı, eklemek istediğim izin yıllık izinse ilgili checkbox işaretlenmelidir. İki gününü şirket öder checkbox'ı, ilgili izin türünde yapılacak kesintinin iki gününü şirket karşılıyorsa ilgili checkbox işaretlenmelidir. Kıdeme dahil, ilgili izin kıdem hesaplamasına dahil edilecekse ilgili checkbox işaretlenmelidir. Puantajda görüntülenmesin checkbox'ı, ilgili izin maaş hesaplamasına dahil edilmesi istenmiyorsa ilgili checkbox işaretlenmelidir. Ar-Ge gününe dahil, ilgili izin Ar-Ge günü kapsamında dahil edilmesi isteniyorsa ilgili checkbox işaretlenmelidir. İzin hak edişi göster, ilgili checkbox izin hak edişinde gösterilmesi isteniyorsa ilgili checkbox işaretlenmelidir. Belge ekleme zorunlu alanı, ilgili izin çalışanlar başvuru yaptığında dosya yüklemeden başvuru yapılmamasını isteniyorsa ilgili checkbox işaretlenmelidir. Periyodik izli, izin girilebilir alanı, ilgili izin belli periyotlarla girilmesi isteniyorsa ilgili checkbox işaretlenmelidir. Serbest zamanda kullanılsın, ilgili izin türünün doğan gün hak edişlerinin serbest zamanda kullanılması isteniyorsa ilgili checkbox işaretlenmelidir. İzin günü öteleme, ilgili izin sürecinde geçen gün sayısı ile izin baz tarihi öteleme, ötelenmesi isteniyorsa ilgili checkbox işaretlenmelidir. Takvim gününden hesapla, ilgili checkbox işaretlenmesi durumunda puantajda parmak hesabı yapılarak takvim gün sayısı üzerinden işlem alınacağını ifade etmektedir.
İzin vergiye dahil edilsin. Yeraltı grubunda olan çalışanlarda gelir ve damga vergisinden muaf olması durumunda ilgili checkbox işaretlenmesi durumunda maaş haricindeki kazançlarından yasal kesintiler yapılacağını ifade etmektedir. Maksimum izin türü, ilgili izin saat mi, gün mü yoksa yıl bazında mı kullanıldığını seçildiği alandır. Haftalık çalışma günü, şirket bazında haftada kaç gün çalışılıyorsa seçildiği yerdir. İlgili izin e, yasal olarak kaç günse girildiği alandır. Kaydet diyoruz. Bugün izin ve mazeret kategorileri incelemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle esenlikle kalın.